Kızım gelsene bak, koalara da bakalım. Çok güzel.
Yo anne, ben sadece oyun oynamak istiyorum.
Tamam peki, ben de bunlara bakıyorum.
Aa, maymuş.
Aa, ne kadar da güzel.
<laughs> Maymuş, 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 maymuş.
<laughs> Ben de yemek mi yapmaya başlasam acaba ya?
Maymuş, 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 maymuş.
Uf.
Çok tatlısın maymuş.
Bakayım kızım, aferin, sen oy- oyunlarınla oyna hadi bakalım.
Maymuş çok tatlısın. Bu ne oynayacağım ben maymuşla?
Ay çok güzel oyuncakların var.
Ya maymuş, niye yıktın bunu ya? Niye, niye maymuş, niye?
<laughs> Maymuş senin maymuşun mu?
Hı hı.
Çok güzel. Ben de bakayım, acaba alışveriş yapmaya mı gitsek ya?
Neyse geleceğim koyayım dan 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 dan.
Kızım bence alışveriş yapmaya gitmeliyiz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Gidelim mi? Tamam ama yürüyerek gideceğiz biliyorsun, arabamız bozuldu yani arıza çıktı. O yüzden <laughs> bununla mı gideceğiz?
Gel. Hı.
<laughs> Ben nasıl sığdım buna?
Ne?
<laughs> Ben nasıl sığdım buna kızım?
Şöyle.
<laughs> Neyse sürelim şöyle. Arabasız da bu günler zor geçiyor ya. Arabayla hemen gitmiştik yani.
Hı.
Sana bir daha aslında bence bir tane bisiklet bakalım mı ya? Bu da yeni ama yavaş gidiyor.
Tamam. Evet. Evet anneciğim, bu çok yavaş gidiyor. Ya da küçük araba alalım. <laughs>
Aa, küçük araba. Evet olabilir kızım. Ben belki sipariş ederim. Şimdilik şimdilik biz şey yapalım. Şimdilik böylesine gidelim.
Anneciğim ne alayım sen bana şöyle. Ama ben aldım anne.
Eee, <laughs> ne alsak?
<laughs>
Dur gel bakalım. Tamam sen tut kızım. Ee, şimdi sağlıklı şeyler de alalım.
Meyve alayım önde. Anne ya.
<laughs> İstiyorsan ben tutayım onu kızım. Sen de içine otur.
Tamam tamam tamam.
Tamam olur.
Ay tavuk tavuk tavuk.
Dur şöyle. Otur bakalım, otur bakalım, otur bakalım.
<laughs> Yok buraya oturmadan ben onu oturdum.
Evet. Hı, evet tamam. Şimdi elma alalım. Çikolata alalım. Çikolatayla belki pasta yapabiliriz kızım. Şunu alalım.
Anne ama ben pasta sevmiyorum.
Nasıl pasta sevmiyorsun? Nasıl sevmezsin?
Seviyorum da ama sevmiyorum bu sefer.
Hmm, bu sefer sevmiyor musun?
Şu ay şu. Ya, hayır şu alma.
Su.
Şu da süt.
Süt. Süt de alalım, su da alalım. Şips alalım bir tane.
Ya ama anneciğim neden sağlıklı söylüyorsun?
E ne yapayım kızım, satıyorlar, ben de alıyorum yani. Yani kim sağlıksız şeyler yemiyor ki yani, hepimiz yiyoruzdur bence yani. Hep öyle yemekler de olmaz yani.
Evet yani. Yani anneciğim ben gerçekten yiyorum yani sağlıksız şeyler.
Kola da alalım. Yani mesela bir günde yüz elli bin tane pizza yiyebiliyorsun.
<laughs> Bap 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 bap.
<laughs> Şöyle ödeyelim. İn kızım, in in. Biz burada kendimiz ödüyoruz ya. Ha. Tamam, kaç T L tuttu? Tamam. Kızım bir şey söyle.
üç yüz bin tuttu.
Evet. Şuradan şöyle üç yüz bin T L. Şöyle şuradan kartım nerede? Ha.
Şöyle ödeyelim. Aldın mı çantayı? Aferin sana ya, ne kadar da akıllısın. Evet. Hadi al bakalım. Hı. Tamam. Nerede? Heh, buradasın. Hadi gidelim artık. Ya kızım bu çok küçük ya. Ben resmen be- belimi eğiyorum yani bunu oturmak için.
Değil anne, senin de bisikletin var mıydı, buna da gidelim.
Aa evet evet doğru evet. Hadi gidelim artık. Evet. Kızım onunla zorlanmıyor musun? Seninki neden bu kadar hızlı gidiyor acaba ya? Ay benimki niye böyle yavaş gidiyor ya?
Çünkü hızını şey yaptım ya.
Neyse. Hızının mı?
Hı.
Tamam. Ha evet, bunlar elektrikti doğru. Hadi şimdi gel onları şey yapalım. Buzdolabına yerleştirelim. Bunlar da açık kalmış yine ya. Neyse açık kalsın. Şimdi gel bakalım bunları yerleştirelim şöyle kartıma. <laughs> E, yerleştir bakalım. Yerleştirdin mi?
Yani niye kapattın bir tanesini?
Ya ben ben mi kapattım? Yanlışlıkla kapatmışım kızım.
Hı.
Hadi koy bakalım, sütü koy. Aferin, sen onları koy.
Aşağıya sütü koyuyorum.
Ben de ellerimi yıkayayım o zaman.
Hı.
Yardım ister misin?
Yok anne, bitti zaten.
Tamam. Aferin sana kızım. Şimdi ne yapsak yemeğe ya acaba?
Anne ben elimi yıkıp geliyorum.
Tamam. Acaba bugün hamburgercide mi yesek? Hmm.
Anne sen salak mısın? Hamburger ne?
Neden?
Öyle ben hamburger yemem ki.
Neden yemiyorsun?
Ya da yiyeyim. <laughs> Salak değilsin.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Hamburger niye yemiyorsun ya? Neyse o zaman evde yemek yaparım yani. Ne yapayım yani? Gel bakalım.
Yok yiyeyim yiyeyim hamburger.
Ya kızım ama istemedin.
Eşlerim eşlerim şimdi de.
Tamam hadi gidelim. Şimdi şeyimize gidelim yani bisiklet.
Anneciğim şu televizyonu kapatayım, duy duy.
Aa doğru bak doğru. Çok iyi akıl etmişsin. Hadi kızım geç olmadan yiyip evimize gelelim. Sonra da bir şeyler yapalım işte.
Tamam çabuk çabuk çabuk.
Hmm. Şöyle aldım, hadi sen de gel. Ve gidelim artık. Şöyle gidelim şuradan. Neredesin ya? Ay nereye gitti bu çocuk? Her zaman kayboluyor. Bir yerde her zaman kayboluyor. Neredesin? Ay düştüm düştüm. Kaza yapıyorum ya. Kızım neredesin? Kızım <laughs> ya.
Teşekkürler önümüzün.
Nerede ya bu kız? Neyse bakayım buraya gelmiştir kesin bak. Ben kızımı tanıyorsam. Evet buradasın işte, şuraya bırakayım. Gel bakalım nerede yiyelim kızım, nerede? Ha, burada. O kadar miniciksin ki gözükmüyorsun yani.
<laughs>
<laughs> Bana niye almadın kızım ya? Ben alayım.
Aldım ya anne, duy duy.
Ha, tamam teşekkürler. Ay ben de her yeri koydum, toplarsınız inşallah, özür dilerim yani.
Anne.
Şöyle yiyelim. Hmm, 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 çok güzel çok güzel.
Hmm, bir inşallah biz de yapabiliriz. Nom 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 nom.
Nom, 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 nom.
Zaten ekmek almıştık değil mi?
Evet ekmek de almıştık. Şöyle hmm, Yum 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 yum.
Bitti.
Evet, benimki de bitmek üzere. Şunu da yiyeyim ve hmm, tamam, benimki de bitti.
Bunları toplamışız.
Evet zaten toplarla yani kızım.
Ay teşekkürler. Ayağına geç oluyor ya çabuk.
Evet kızım hadi gel, ben, ben buraya bırakmıştım şöyle bisikletimi. Hadi artık geç oluyor, karanlık oluyor hava, evimize gitmeliyiz.
Anneciğim sen, sen ne kadar da e, <laughs> yavaşsın ya.
Evet ya, ne yapayım kızım ya, bir şey söyleyeceğim.
Nasıl gibisin.
Sen de çok hızlı gidiyorsun ya.
Sen artık
Artık seni duyamıyorum, çok uzaktasın. Neyse ben de gideyim bari şöyle. Evimiz burası, evimizin güzelliğine bakar mısınız? Geldik şimdi.
anneciğim kar yağacaktı bugün anne.
Aa evet, dur bakalım, bugün kar gösteriyordu değil mi? Dur şuradan bakalım.
Evet.
Şöyle hava hava durumuna bakayım. Dur bakalım ne diyor. Ay ben <laughs> yanlışlıkla.
Yılbaşı geliyor şimdi.
Dur bakalım. Evet yarın yılbaşı kızım, doğru.
Hayır bugün.
Hayır kızım ya, beni şaşırtma.
Anneciğim hayır.
Yarın, yarın ya. Yarın kar yağıyormuş hatta.
Ya anne sen deli mi oldun ya?
Bütün gün.
Ne oldun?
Ne?
Deli mi oldun ne oldun anne?
Niye kızım ya? Ya yarın işte, yarın kızım ya. Yarın kar yağıyormuş. Çok güzel. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya yarın kar yağıyor kızım ya. Hatta bu akşam yağmaya başlayacak.
Evet ya anne. Anneciğim.
Hmm.
Ben aslında yanlış demişim pardon.
<laughs> Ya biliyorum kızım, sen zaten daha bunları bilmek için küçüksün yani. Saçma sapan şeyler söyleyebiliyorsun. Ya ben bu hamburgerden çok doydum ya. Midem bulanıyor. Güzeldi ama çok yedim galiba.
Yarın kar yiyelim şey olur.
Hı. Kar ye, kar mı yiyeceksin, hastalanacaksın ya.
Bana ne?
<laughs> Sana tamam o zaman yeriz yani, ne yapalım zaten.
Şu an mamuşumu şey yapıyorum kafasını çıkarıyorum.
Şimdi tamam. Ay buralar karla dolacak.
Em.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi gel artık pijamalarımızı giyelim. İlk önce duş alalım.
Abi.
<laughs> İlk önce şöyle duş alayım. Odama gideyim. Odama gideyim. Sen niye benim odamda duş alıyorsun?
<laughs>
<laughs> Senden o zaman ilk önce duşunu sonra ben alırım. Ben de o zamana kadar ne yapsam, bugün evi de temizlemedim. Akşam oldu ya. Neyse temizleyeyim bari yani. Ne yapayım yani. Yarın kar yağacak.
Anne kaka.
Hiçbir şey yapmak istemeyeceğim zaten. Kardan dışarıya çıkarız. Bütün gün de dışarıda oluruz.
Anne bana bir baksana nasıl giyindim.
Dur bir bakayım kızım ya. Neredesin? Hadi artık ya. Hı.
Anneciğim bak ben nasıl giyinmişim, güzel mi?
Duş aldın mı kızım duşunu?
Hı hı.
Çok güzel giyinmişsin. Ben de şuraları bitirdim ya. Yoruldum. Ben de artık duş alacağım. Ve artık kar yağmasını bekleyeceğim. Ama sen gir bile yatağına, olur mu?
Evet. Tamam anne dur üstümü giyiniyorum hemen.
Tamam ben de şöyle duş alayım. Sonra da eşyalarımı giyinirim. Aa, Burada bile uykum geldi ya. <laughs> Ay.
Uykular hayam oldu.
Aa.
Geçmiş maktalın oldu.
Ne oluyor ya?
<laughs> Dey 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 dey.
Ay dur bakalım ne oluyor yine ya? Ne oluyor kızım, neredesin acaba?
Maktalan, maktalan, maktalan.
Nerede? Sen burada mı yatıyorsun?
<laughs>
<laughs> Tamam. Ne diyorsun ya?
Geçmiş maktalan, hayam ettim maktalan.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Saçlarımı tarayayım şöyle.
Potamu alayım potamu.
<laughs> Ya.
Ha, peki bu ne?
Ne şarkısını söylüyorsun?
Geçmiş hayam oldu. Geçmiş hayam oldu.
<laughs> Ya ne şarkısı ya?
Geçmiş geçmiş.
<laughs> Tamam.
Uykular.
Ay neyse ben de burada giyineyim artık, sonra da artık gideriz yani yatmaya şöyle.
Uykular hayam oldu.
Şöyle giyineyim, hangi pijamamı giyinsem?
Anne giyin olmasın artık, uykun geldi.
Giyiniyorum kızım, giyiniyorum. Şunu giyeyim bari. Bir de
<laughs> Çok komik olacak ama neyse.
geliyorum kızım, geliyorum. Bekle beni, bekle. Şimdi ben şuradan kazağımı bulayım. Evet, şu da benim hırkam. Geldim. Hadi iyi geceler anneciğim. Öpeyim. Dur ay uykum var. Bir şey unutmadım değil mi? Yok yok. Hadi yatalım artık. Sabah kar yağacak zaten.
Uykular hayam oldu.
Aman ne oluyor?
Geçmiş hayam oldu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Uykular hayam oldu.
Kızım iyi misin ya bu şarkı? Tablet.
Geçmiş hayam oldu.
Tövbe. Tab bırak şu tableti. Ödüm koptu ödüm. Bu şarkı ne? Bu ses ne? Sus.
Ee, uykular hayam oldu.
Kızım.
Geçmiş maktalan oldu.
Kızım kapat şu tableti, ödüm koptu. Bayılacağım şimdi korkudan. Yat hemen. Yat hemen bak şimdi bak. Tövbe yarabbim ya. Yat hadi kızım bak yat. Beni kandırma, yat şurada. Çok uykum var şimdi bayılacağım yere. Hadi yat, hadi yat artık kızım yat. Lütfen yat. Uykum var ya, ödümü kopardın ya, ödümü kopardın. Ha, yat artık ya. Aa, oh, Allah'ım.
Uykular.
Aa, yeter. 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 Yeter artık yeter. Aa, aa.
Anne kalk kalk.
Aman ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Kar yağıyor.
Allah'ım bis- Kızım sen beni ne yapmak istiyorsun ya?
Ya kar yağıyor.
Kar...
Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Ya kar yağıyor. Evet kar yağıyor. Gerçekten de insanı böyle uyandırırlar mı ya? Ne yapıyorsun kızım ya?
Taş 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 taş.
Allah'ım her yerde bir şey yapıyor bu çocuk. Sen bana yardım et. Ya bir şey söyleyeceğim kızım.
Uykular hayam oldu gitti bakalım.
Unutmadın mı ya? Unutmadın mı ya? Dişlerini fırçalamayı unuttun. Şöyle fırçalayayım.
Şöyle fırçalayayım. Tö.
Tö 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 tö.
Hmm.
Tö.
Ya yerler pislendi, pislendi kuzum, pislendi ya, yerler pislendi ya. Of, şuradan eşyalarımı giyineyim.
Şimdi.
Hadi ya, bu kız beni sinir ediyor.
Ay nay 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 nay.
Şöyle şuradan hırkamı alayım.
Ay nay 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 nay. Ay anam anam.
Şuradan. Kızım üstüne kazak bir şey giyer misin ya? Hava çok soğuk.
Ben gidiyorum Geldim şimdi tamam.
Yani. Hı? Tamam, nerede ya? Sen benim yanımda yatıyorsun ama odandasın hep. Senin odan neresi? <laughs> Odası bile belli değil ya. Şöyle yatağı yapayım şöyle. Hmm, ben de yüzümü yıkayayım ve artık aşağı ineceğim. Şöyle yıkayayım yıkayayım ellerimi. Oo, çok üşüyorum ya bugün. Ne kadar da soğuk hava ya.
Ben de.
Şöyle gidelim gidelim gidelim. Hmm.
Tamam.
İnelim. Ne oldu yine ya?
<laughs> Ne oldu biliyor musun?
Şöyle gidelim.
Gel.
Şöyle kahvaltı hazırlayayım. Şuradan.
Şimdi ben de gel.
Kızım bana kahvaltı hazırlamaya yardım ister misin? Yardım etmek ister. Bu ne? <laughs> Bu ne ya?
Evet.
Git saçma sapan şeyler alıyorsun her yerden ya. Böyle saçma sapan şeyler takıyorsun sonra.
Anne, bu aslında bir şaka.
Hmm. Evet, şapka olduğunu biliyorum kızım. Şimdi şöyle gelelim şuraya.
Şuraya gelelim.
Şöyle. Bak dün böyle şey...
Oh.
Ay dün...
Bana ver ondan ondan bana ver.
Yılbaşı için şeyleri almaya gidelim mi az sonra?
Hı.
Ağaç falan, çok güzel dekorasyonlar falan alalım mı? Süt koyayım, süt.
Tamam.
Sonra su. Su istiyor musun yoksa süt mü kızım?
Shit.
<laughs> Allah'ım ya. Şöyle sütünü koyayım şuraya. Bu süt. Al bakalım şöyle. Ya koy artık. Ha, tamam.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Teşekkürler.
Aa, onu bırak, çabuk bırak, çabuk bırak, çabuk, çabuk bırak. Şunu da geçer. Aa, allık sürüyor. Çek onu kızım.
Hemen beni bunu düşüneyim.
Kızım, hepsini çek. Ay Allah'ım ya Rabbim ya, şunları da ye. Tövbe her yerden bir şey çünkü. Kızım sen bunları nereye koyuyorsun acaba?
Nam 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 nam.
Şöyle.
Popoma koyuyorum galiba.
Ben de yiyorum. Aa!
Bunu. Nam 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 nam.
Hmm. Ay buzdolabı açık kalmış ya, şunu kapatayım ya.
Ben hemen kaya gitmek.
Şöyle şöyle. Ya kızım kara gidemezsin. <laughs> Allah'ım ya. Bu kıza bir gün bir şey olacak ya.
Şu kayayı. Nam nam nam. Hmm, çok güzel kay.
Ay kızım ne yapıyorsun?
Anne daha gelme tamam.
Hı hı, tamam.
Şimdi gel.
Zaten bitti. Şunları da toplayayım, sonra bulaşığımı yıkarım artık.
<laughs> Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu yine ya bu kıza? Ay ne oldu ne oldu, hemen gidip bakayım bakayım. Bu ne?
<laughs>
Bu ne? Bunları ne zaman yaptın? Bu ne? Bunları ne zaman yaptın kızım ya? Bunları ne zaman yaptın? Bu ne ya? Bu ne? Ya kızım ben bunların içinden geçe geçe dondum. Şunlara çabuk temizle, şuradan al bir şeyler yap ya. Uf ya. Ya bu kıza ben ne yapayım da böyle birazcık sakin olsun, birazcık başımı dinleyeyim, birazcık üşümeyeyim ya. Hmm, ay. Sen bunu nereden buldun? Aa, geçen seneden kalma. E bizim dışarıya çıkmamıza gerek yok ki, zaten bizde var. Şöyle evimize o zaman birazcık ne yapalım biliyor musun?
Söyleyelim.
Süsleyelim. <laughs> Aynı anda dedik. Hadi kızım şuradan çok güzel süslemeler vardı geçen seneden. Hmm. Şöyle şunu kanepenin yanısına şöyle koyalım. Ve buraları da süsledik.
Anne bir şey otur.
Ya nereye?
Bir yere.
Peki ne oldu ki, ben anlamadım.
Kalk.
Evet. Aa, aa! <laughs> Osurdum resmen. Bakayım bu ne ya? Iıı, çok iğrenç.
<laughs>
Full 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 iğrenç kızım. Bu ne ya? İğrenç, midem kalktı ya. Ay.
Şimdi ben bir yere gideceğim.
Nereye?
Bir yere işte arabamı yapmaya.
Hayır. Buraya gel kızım. Bak sinirleneceğim şimdi ha. Şimdi sinirleneceğim ha kızım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Çok güzel oldu, öyle değil mi?
Hı.
Çok güzel.
Değil mi?
Ya sence nasıl oldu?
Bilmiyorum.
Bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun
Bir de başarılı sonuna geldik.
sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen bu videomuzu beğendiyseniz
Kanalımıza abone ve bildirim açmayı unutmayın.
ve ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Annem.